Sancho ile alakalı da bekliyorsun bekliyorsun. Napoli ile alakalı şeyleri var, görüşmeler var. Napoli'nin devreden çıkmasını bekliyorlar. Ben bu Napoli'nin her Türk takımıyla aynı yerde olmasını da tam anlayabilmiş değilim. Sen anladıysan bana söylesene.
Abi havuzdaki oyuncular, onların da ihtiyaçları var. O havuzdaki yani herkes çekiyor.
Abi Osimhen dahil hepsinde var ya.
Sadece bildiğimiz Napoli'dir. Yani şimdi Duran'la sadece Napoli'nin ilgilenme ihtimali yok. Birçok oyuncuyla.
Abi Sancho'da da varmış.
Sancho'da da olur. Yani oraya bir tane sol ön oyuncusu arıyorsa. Çünkü onlar
Diyor, arıyor da be çok şey geliyor, garip geliyor.
Kvara'yı gönderdiler çünkü Paris Saint-Germain'e geçen sene devre arasında. O yüzden oradaki havuzdaki bütün sol ön oyuncularına bakıyorlar. Eğer havuzdaysa, marketteyse Sancho ile herkesin ilgilenmesi kadar doğal bir şey yok.
Ben olursa Sancho olur diyorum şu andaki şeyde. Hani ayın birine doğru bir yıldız açıklama eğilimi var Fenerbahçe'de. Kim olur, nasıl olur? Olacağına dair de çok pozitif görüşmeler oluyor kendi içlerinde. Ama Ali Bey çok gizlilikle yürütüyor bu işi. Bakalım kim patlatacak bilmiyorum. Onlar gizliliği koruyabilecekler mi? Bir gazeteci bununla ilgili haber yapacak mı bilmiyorum ama Fenerbahçe 1 Temmuz'a kadar bence böyle büyük bir isim bitirir. Ya Duran olur ya Sancho olur. Sancho olmama ihtimalini diri tutuyorum.